Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte çok güzel bir tarifle geldim. Böyle domatesi güzel bir şekilde yemeyi seven arkadaşım varsa, domatesi salatayı güzel sunmasında sunum olsun diyorsanız da bu tarif tam size göre arkadaşlar. Domatesimizi güzel bir şekilde dilimleyeceğiz. Üzerine sos geçeceğiz. Yapacağımız sosların içerisinde kekik, pul biber, sıvı yağ, nar ekşisi, maydanoz ve sıvı yağımız. Ha, tamam, onu da aldık. Ve sarımsak da var ama arkadaşlar normal günde biz <laughs> kullanamıyoruz sarımsağı. Böyle çalışmadığımız günler, insanlar arasına girmediğimiz günler eğer yapacaksanız sarımsağı bu tarifin içerisine ekleyin, törpüleyip. Ama normalde ben şu an kullanamıyorum ama dediğim gibi bunun içerisinde sarımsak da var. İsterseniz siz sarımsak da törpüleyip içeri kısmına, sosuna ekleyebilirsiniz. Şimdi yapım aşamasına hemen geçelim. İlk olarak domateslerimden başlayacağım. Şöyle yuvarlak bir şekilde dilimleyeceğiz. İlk olarak şu kapak kısmını çıkartacağım. Şu kısmı temizlemem lazım. Güzel bir şekilde şu kısım yerken kötü görünmesin. Bu kısmı alayım hemen. Yuvarlak bir şekilde dilimliyoruz. Ne çok ince ne çok kalın. Şimdi size göstereceğim yakından. Şudur arkadaşlar kalınlığımız. Güzel bir şekilde dilimliyoruz. Tabii başını dilimlemek kolay. Sonu biraz <laughs> zor oluyor. Son kısmını da şöyle çevirip kesiyorum. Bir tane daha domates kullanacağım. İlk olarak şu kısmı biraz temizleyerek almak istiyoruz. Şunu kenara bırakayım. Daha sonra yuvarlak bir şekilde dilimliyoruz. Şu arka kısmını inceltiyorum hafif. Daha sonra sunum yapacağım tabağımı alıyorum. Şöyle biraz kamera eğeyim. Lütfen kamera canlanma. Kamerayla bir ara sorun yaşadık. İnşallah eğilmez. Şimdi güzel bir şekilde dilimlerimi ekleyeceğim sıra sıra. Aralarına da sos geçecek şekilde aralıklar bırakarak şöyle düzenliyoruz. Şu en baş kısmına küçük olan ilk kestiklerimi ekliyorum. Şu kısma. Daha sonra ileri kısma da normal dilimlerimi ekliyoruz. Şöyle. Şunu da şöyle bırakıyorum. Şu alta, şu en küçük kısmı kimse görmesin. <laughs> Ama o da ziyan olmasın dediğim için onları da şey kenara bırakıyorum. Üstüne de bununla kapatıyoruz. Hatta biraz şöyle çekeyim. Biraz daha düzenleyelim. Şu alt tabanımızı güzel yapalım ki sunumda da güzel görünsün. Bu böyle. Bunu böyle yaptıktan sonra arkadaşlar şunu kenara alayım. Şöyle şu kısmını temizleyeyim. Maydanozlarımı kesmeye geleceğim.
Şimdi maydanozlarımı her seferinde gösteririm ama arkadaşlar belki beni yeni izleyen arkadaşlarım da olur. O yüzden maydanozlarınızı güzel bir şekilde arkadaşlar temizliyoruz, yıkıyoruz, hafif kurutuyoruz. Daha sonra bunları şeffaf poşetin içerisine şöyle peçeteye sararak bırakıyoruz ve sararması geç oluyor. Rahat bir şekilde ilk günkü gibi taze şekilde kullanabilirsiniz. Benim bile şu an bakın şimdi göstereceğim kaç günlük maydanozum ama ilk günkü gibi taze duruyor. Bakın. Şimdi bunu çıkartacağım. Bir tutam da maydanoz ekleyeceğim doğrayıp. Şöyle yine geri kalanını da bir havluya, kağıt havluya sarıp bırakıyorum. Bu kısmı mutlaka yapın arkadaşlar. Böyle yeşil, yeşillik tüketmeyi seven arkadaşım varsa bu gerçekten çok iyi. Çünkü havasını alıp güzel bir şekilde dolaba tekrar alt kısmına bırakın. Maydanozlarımızı hemen doğrayayım. Geri kalanı da devam edelim. Şöyle fazla olan sap kısımları alacağım. Sadece yaprak kısımlarını keseceğim. Şunları hemen derleyip toplayıp güzel bir şekilde doğruyoruz. Maydanozu ben seviyorum, salatada bol kullanacağım ama isteğinize göre arkadaşlar bu kısmı yapabilirsiniz. Kendinize göre. Şöyle şunları güzelce topluyorum. Şimdi güzel bir şekilde doğruyoruz. Çok ince de değil, çok da kalın da değil. Güzel bir şekilde maydanozumuzu doğruyoruz. Şu kenarda kalan birkaçı var. Onları tekrar geçeceğim. Şu kısma. Bittikten sonra maydanozlarımızın üzerine, pardon domateslerimin üzerine şöyle maydanozlarımı da bırakıyorum. İster hepsine dağıtabilirsiniz. İsterseniz sadece biraz üzerine bırakıp şöyle ben orta kısımdan yapacağım ki yan kısımda domatesim görünsün. Hepsini birden kaplarsam iyi olmaz. Domateslerimi şöyle şunları da ekledikten sonra şimdi iç kısmını yapacağız. Şurada arkadaşlar bir yemek kaşığı nar ekşi bulunuyor. Bir tane kaşık alıp hemen geleyim. Tamamdır. Şimdi içerisine kekik ekleyeceğim. Şöyle kaşıkla yapacağım ki siz de rahat yapın. Bir çay kaşığı kadar kekikimiz. E, pul biber bizim biraz acı. Yarım çay <laughs> kaşığı kadar olacak şekilde pul biber.
Ve sıvı yağ ekliyorum. Sıvı yağım da yine aynı şekilde bir yemek kaşığı kadar olacak şekilde ekliyoruz. Şu kısmı temizleyelim. Şimdi bunu güzel bir şekilde karıştırıyoruz. Bu da bizim sosumuz. İyi bir şekilde karıştırıp sosları genellikle salatada yaparken arkadaşlar ayrı bir kapta yapın, sonra üzerine dökün. Genelde mesela ben birkaç kişide gördüm, salatayı mesela alıyor, sosu yağı üstüne döküyor, nar ekşiyi döküyor falanı filanı. Halbuki belki bazı insanlar, özellikle misafiriniz varsa şöyle sosunuzu hazırlayın, kendisi isterse ekler, istemezse tuz döker yer. Çünkü bazı insanlar nar ekşisini seviyor, bazıları sevmiyor, bazıları kekik seviyor. O yüzden şöyle sosunuzu yapın, hem de salatalarınızı önceden sosunu eklediğinizde hani o diriliği gitmez sosla birlikte oldu mu. Bunu böyle hazırlıyoruz. Ayrı kapta da güzel bir şekilde karışıyor. İyice şöyle karıştırıyoruz nar ekşimizi, yağımızı. Daha sonra üzerine şimdi geçeceğiz. Şöyle her tarafına salatamın gelecek şekilde eşit bir şekilde çizgiler çekerek sosumu dağıtıyorum. Şöyle kalanı da kaşığımla aşağı doğru veriyoruz. Şimdi yakından da göstereceğim. Yerken zaten rahat bir şekilde karıştırıp tüketebilirsiniz. Budur arkadaşlar. Siz de isterseniz böyle güzel sunumluklar hazırlayabilirsiniz. Özellikle masada çok güzel duruyor. Şöyle misafiriniz geldi, hemen beş dakikada sosunu dökün üzerine. Hazır hazır taze taze şöyle salatanız olsun. Sunumu da güzel olsun. Farklı salatalar yapın arkadaşlar. Çünkü minik minik doğrayan salatalardansa bunlar daha güzel oluyor. Videomu izlediğiniz için teşekkürler. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayınız.